Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Block Strike oynuyoruz arkadaşlar. Hemen böyle başlayalım. Avrupa'da oynayacağız biz. Ee, serverımıza girelim hemen. Nasıl bir serverda oynasak arkadaşlar, cidden oyunu fazla bilmiyorum. O yüzden rastgele bir tane server bulabilirsem hemen o servere gireceğim. FIFA on sekiz C O H Alo var. Şöyle bakalım, boş bir tane. Şu var, bir tane boş bulduk arkadaşlar. Biz hangi takıma girelim? Biz Blue Team'e girelim. He, şimdi herhalde biz oyunun bitmesini bekliyoruz. Hemen yani bu turun bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Oyun güzel bir oyun cidden. Şöyle güzel bir oyun. Minecraft'la Counter karışımı güzel bir oyun. Yani benziyor. Ee, bakalım nasıl olacak. Kırmızı takım kazanmış. Biz mavi takımdık. Evet. Şimdi hemen şöyle bunu bu tarafa alıyorum. Hangi silah alalım? Biz bu silahı alıyoruz. Takım arkadaşlarımla beraber gideceğim. Çünkü oyun cidden el alışkanlığı gerektiriyor. Helal. Bizim adam almış bir tanesini. Bakalım şöyle şu şekilde. Bir şu adamın arkasından gideceğiz. Herhalde bu adamın hack kullanıyor. Çünkü ara sıra uçarak kaçarak gidiyor. Yani vardır, her oyunun hilesi vardır. Biz öndeyiz sanırım şu an. Şu adamı sevdim ben, peşinden gidiyorum. Bakalım. Herhalde biz bu eli alırız çünkü fazla adam kalmadı. Ben tek başıma kaldım bu arada, yalnız kaldım. Ağzıma sıçarlar bir kişi bulursa beni. O yüzden bakalım ne olacak. Bayağıdır da video gelmiyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyunla dönmüş olduk arkadaşlar. Ya e, bundan bir seri yapmayı düşünüyorum ya da böyle saçma sapan değişik değişik oyunları oynamayı düşünüyorum. Bizim adamlar da buradaymış bazıları. Hayır, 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 hayır. Ah. Adamın silahına bakın arkadaşlar. Adamın silahı güzel olduğu için adam kazandı. Yoksa biz daha iyiydik yani. Yani biz daha iyi değildik. Ama ee, bilmiyorum yani. Kim kazanacak? Yine kırmızı takım kazanıyor sanırım. Kırmızı takım da bir de bir yerde birleşmiş arkadaşlar. Orada bekliyorlar. Bekliyorlarmış. Bu arada arkadaşlar şu an mikrofonu düzeltiyorum. Evet.
Bıçakla mı gitsek acaba? Şöyle oyunun sesini az bir şey açayım. Ben buradan gidiyorum yine arkadaşlar. Adamın o tarafa Max Pro. O benim az önce takip ettiğim adam gerçekten iyi oynuyor. Adam öldürmeye devam ediyor. Şurada sanki birini gördüm gibi. Ve kazandık arkadaşlar. Adam şurada A F K oldu. Yoksa gene kazanırdık zaten biliyorsunuz da. O ne lan öyle? Aha biz kırmızı takım olmuşuz. Ya şu Max Pro. Ay niye kırmızı takım olduk ya? Neyse arkadaşlar, oyunda öğrenecek daha çok şeyimiz var. Bekliyoruz. Mavi takım. Benim yok beyler. Arkadaşlar benim acilen paraya ihtiyacım var. Parayla birlikte daha güzel silahlar alacağım. Bakalım biz hangi takımdayız? Biz kırmızı takımdayız. Bıçakla gideceğim arkadaşlar bu sefer. Ah be, Max Pro gene aldı beni ya. Silah tek atıyor. Hemen biz şu lobiden çıkalım bir arkadaşlar. Ne kadar paramız var? Lanet olsun. otuz saniye sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Ee, bu video uzun bir ara, son videom olabilir. Şöyle play game diyelim. Avrupa diyelim. Hah, iyi reklam gelmedi. Şöyle silah kısmına girelim. Oo. Oo. Milletin aldıkları silahların parasına bak. Max bundan almış işte. De bizim silahın vurduğuna bakalım. Bizim silah da bu. Bayağı bizimki diğerlerine göre kötü aslında. Şu an reklam çıkmasından korkuyorum. Şöyle bir server'a girelim. Bu ne? Futbola tıklayalım. Futbola şu boş. FIFA on sekiz boşalmış. Oha.
Oha, bu ne? Hem savaş yapıp hem gol mü atmaya çalışıyorsun? Aa, çok güzelmiş. Cidden efsane. Abi adamlar horon tepiyor ya. Adamlar fake yedi. Bakalım oyun ne zaman bitecek arkadaşlar. Şöyle bakalım. Tank V I P var. Bilmiyorum yani, güzel. Bu oyunu fazla bilmediğim için. Full bıçak var. Bıçak bayağı iyi vuruyor. Tek atıyor herhalde. Ama adamların bıçağı bana tek atıyor. Benim bıçak muhtemelen az vuruyordur. Burada orta bekliyorlar. Ya da bunlar top mu tutuyor? Bırakın. Ha, bunlar gol atmaya çalışıyorlar herhalde. Evet. Evet hadi. Arkadaşlar videoyu dur neyse durdurmayayım. Bu videoyu izlemiş olalım. Yani burayı. Ama ne zaman gol olacak bilmiyorum ya. Adam kaleci ya. Adam panter. Hadi hadi atın hadi. Ama siz kendi kalenize gidiyorsunuz. Yo. Mavi olan maviye mi atacakmış? Saçmaymış. Evet, maç başladı arkadaşlar. Oha ama. Ama yuh. Hemen gol oldu şimdi. Biz bir saattir niye be- bekliyoruz böyle? Topa dokunmak istiyorum. Topa dok... Aa, bıçakla dokunuyormuşuz. Topa dokunacağım. Topa. Gel keseceğim seni. Gel kaleci buraya. Gel. Gel kalecim. Gel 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 buraya. Gel gel, hiç acımayacak. Niye bu iş olmuyor? Yoksa biz de mi kırmızıyız? Ben oynamayı bilmiyorum futbolu. Ben niye nopum? Bir kere topa dokunayım. Allah'ım. Top nerede? Ben dokunmadım mı topa? Top santraya gitmiş. Hayır. Gol oldu. Sen ne yapıyorsun lan? Bir dakika. <gasps> Ne oluyor? Aman Allah'ım. Top düştü. Ha, hayır. Top aşağı gitti. Top aşağı gitti. Gelmiş. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu oyunun serisini çekeceğim arkadaşlar. Şu an oyunu bilmediğim için pek de güzel bir video olmadı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.